Kalabalık bir öğrenci potansiyeline sahibiz. Hakikaten çok başarılı hocalar bir kere bizde. Biraz önce bahsetmiştim hoca önemli diye. Kendi alanlarında kendilerini geliştiren, teorik ve uygulama derslerini çok iyi bilen, sektör deneyimine sahip olan hocalarla birlikte çalışıyoruz. Ayrıca çok önemli özelliklerden bir tanesi biz akreditasyon olmuş bir bölümümüz. Bu da hakikaten çok farklı biliyorsunuz. Özellikle 2018 senesinden itibaren Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümü de kendini akredite yaptı. 2024 senesine kadar akredite olduk. Kalitemizi uluslararası anlamda biz gösterdik. Mesela biz kurumsal iletişime odaklı bir bölümümüz. Bakın çok önemli, akreditasyonda şunu soruyorlar size: neye odaklısınız? Sizin diğer halkla ilişkiler bölümlerinden farkınız ne?
Evet.
Çünkü baktığınızda birçok 33 tane halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü var Türkiye'de. Bunların içerisinde farkındalık yaratmak istiyorsanız bir şeylere yoğunlaşmak durumundasınız. Mesela biz kurumsal iletişime yoğunlaştık. Özellikle Türkiye'de 2000'li yıllardan itibaren bütün kurumlar, markalar kurumsallaşma sürecine girdiler. Yani farkındalık yaratabilmek için, rakiplerinden ön plana çıkmak için kurumsallaşma.
Evet.
Kurumsallaşma da departman anlamında departman eklemeyle de olmaya başladı. Eskiden işte Ar-Ge departmanı, satış departmanı, pazarlama, finans vardı. Şimdi bunların içerisinde kurumsal iletişim departmanları da var.
Evet.
Yani üniversitenin de kurumsal iletişim departmanı var, hastanenin de kurumsal iletişim departmanı var. Aslında çalışma alanı çok geniş. Mesela halkla ilişkiler ajanslarında çalışabilirler, medya planlama ajanslarında çalışabilirler, kurumsal iletişim departmanlarında çalışabilirler. Hani biraz önce saymıştım zaten bütün kurumların neredeyse bir kurumsal iletişim departmanı var. Orada çalışabilirler. Bunun yanında mesela imaj yönetimiyle ilgili ajanslar var. Kişisel imajı yönlendiren, iletişim danışmanlığı yapan ajanslar var. Belediyeler var. Şu anda günümüzde biliyorsunuz belediyeler de PR yapıyor.
Evet.
Sayfamıza lütfen girip baksınlar aday arkadaşlarımız.
Hı hı.
Çünkü sayfalarca projemiz var, etkinliklerimiz var.
Hı hı.
Özellikle çevreye duyarlılık açısından yaptığımız etkinliklerimiz var. Orman hayvanları ile ilgili düzenlediğimiz sosyal sorumluluk projeleri var. Yine bakıma muhtaç olan yaşlılarla ilgili yaptığımız projeler var. Lösemili çocuklarla ilgili projeler ürettik, onlar var. Kadına yönelik şiddetle ilgili projeler var. Hatta tasarım konusunda da bayağı iyi öğrencilerimiz. Mesela ne yapabiliyorlar? Farkındalık için çeşitli afişler tasarlayabiliyorlar. Onlar da hakikaten çok fazla ses getiriyor. O tür projelere destek veriyoruz. Fortune 500'deki dünya liderlerine, CEO'lara soruyorlar.
Evet.
Diyorlar ki ne olacak bundan sonra? Bundan sonra daha hızlı bir dönem var diyor. Dijitalleşme çok daha yoğunlaşacak. Özellikle Dijital, online, reklam ve PR gibi alanlarda çok daha yoğun bir biçimde hayatımızın içine girecek diyor. Ve bunu diyenler dünyanın en başarılı 500 şirketinin CEO'su. Şu anda bu Covid-19 sürecinde hep online PR yapıldı. Yani halkla ilişkilerde hiçbir şekilde bir sekme olmadı.